Merhabalar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle uzaktan eğitim platformunda yayınladığımız LGS deneme sınavı 2'nin part 2'sini konuşacağız. Yani 11'den 20. soruya kadarki soruların çözümlerini bu videoda bulabileceksiniz. O zaman hemen 11. soruyla başlayalım. Burada öncelikle kısa kenardan uzun kenarı bir bulalım. Şimdi burası kök içerisinde 100 çarpı 3 olduğu için bu 100'ü 10'luya çıkardım. 10 ile 5'i çarptım, 50 kök 3 oldu. Uzun kenarın 1 bölü 3'ü 50 kök 3 olduğuna göre 50 kök 3'ü 3 ile çarptığımda uzun kenar 150 kök 3 olacak. Şimdi bu 150 kök 3'ten şunları çıkardığımızda aslında şu uzunluğu buluruz. Hemen buraya bakalım. 36 çarpı 3 mü? 108. O zaman 6 kök 3 burası. 4 kök 3 de burası 10 kök 3. O zaman 150'den 10 kök 3 çıkardığımda 140 kök 3 oldu. Buradaki verilen her bir karenin toplamı. O zaman burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7'ye böldüğümde bir tanesi ne olacak? 20 kök 3 olacak. Şimdi burada oyun deseninin çevresi soruluyor. Burada çevreyi saydığımızda, yani şuradaki her bir uzunluğu saydığımızda aslında ne bulmuş olacağız? 22 tane kenar olduğunu bulacağız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? 22 çarpı 20 kök 3'ü hesaplamamız gerekiyor. Bu da bize 440 kök 3'ü verecek. Cevabımız D seçeneği. Geçiyorum 12. sorumuza. Şimdi burada verileni bir yapalım öncelikle. Ne yapmamız gerekiyormuş? 5 üzeri eksi 6'dan başlayarak turuncu renkli kutuların üzerlerini belli bir kurala göre okları takip ediyorum. Yani birer tane azaltıyorum. Burası ne olacak? 5 üzeri eksi 3, pardon arttırıyorum. Sonra 5 üzeri eksi 2, 5 üzeri eksi 1, 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3, 5 üzeri 4, 5 üzeri 5, 5 üzeri 6, 5 üzeri 7, 5 üzeri 8, 5 üzeri 9 diye devam ettim. Sonra ne yapmam gerekecek? Bu sefer de 2 üzerilere bakmam gerekecek. Hemen bakıyorum. Burası 2 üzeri eksi 1. Sonra 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7. Buradan 2 üzeri 8 diyeceğim. Yani şu ikisi aslında üst üste gelmiş olacak. O zaman bu ikisinin çarpımı soruluyor bize. Hemen 5 üzeri 9'u 5 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 1 diye ayıralım. 2 üzeri 8 ile çarpalım. Üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. 10 üzeri 8 çarpı 5 elde ediyorum. Bunu da 5 çarpı 10 üzeri 8 diye yazabilirim. Cevabımız C seçeneği. Hemen devam edecek olursak.
Şöyle 8. sayfaya geçelim. Şimdi burada istenilen olası durumların sayısı ve tüm durum bize olasılık veriyor. Bunu biliyoruz. Şimdi burada kart çekiyoruz. Kartın üzerinde yazan sayının pozitif bölen sayısının tek sayı olma olasılığı. Yani aslında tam kare olma olasılığı. Bundan bahsediliyor. 1 bölü 4'müş. Şimdi burada 8 tane kart olduğunu düşünürsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kartlarımız. Tam kare olanlar hangileri? 1 ve 4. Yani istenilen durum 2. Tüm durum 8. Sadeleştirdik 1 bölü 4. Dolayısıyla cevabımız A olmalıydı. Yani aslında deneme yanılmayla gittim. Geldim hemen 14. sorumuza. Mert kalemini 15 santimetrelik bir cetvelle ölçüyor. Ve bu durumda bakalım ne kadar buluyor. Şimdi buradan 14,5 işaretli. Buradan da buçuk. Dolayısıyla buranın tamamının uzunluğu 14. Yani burası 14 santimetre. Diyeceğim ki 10 milimetre 1 santimetre olduğu için şöyle onu sildim. Kök 3 milimetre olmuş oldu burası. Pardon, santimetre olmuş oldu burası. Şimdi kök 3 santimetre kök 1 ile kök 4 arasında değil mi? Yani aslında 1 ile 2 arasında. O zaman buradan bir 1 çıkarıyorum 13, bir de 2 çıkarıyorum 12. Yani aslında 13 ile 12 arasında bir uzunluğum kalacak. Yani cevabımız B seçeneği. Hemen geçelim 15. sorumuza. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi burada D okulunda günlük 4500 adet yüz maskesi üretildiği söyleniyor. Öncelikle D okulunun şu merkez açısını bulalım. Ne yapacağız? 105, 100 ve 80'i toplayıp 360'tan çıkaracağız. Ne gelecek burası? 75 derece. Şimdi biz burada 75 dereceye 4500 yüz maskesi denk geldiğini söyleyebiliriz. Yani burada aslında 75'ten 4500'e 60 katımız var. Peki mesela 105 dereceye o zaman ne kadar maske denk gelir? Yine 60 ile çarpacağız. Hemen 60 ile çarptığımızda buranın 6300 olduğunu göreceğiz. Yine aynı mantıkla 75 dereceye 4500 denk geliyorsa 100 dereceye ne denk gelir diyeceğim. 60 ile çarptım, 60 ile çarptım. O zaman B okulda ne olmuş oldu? 6000. Aynı mantıkla C'de ne bulacağız? Hemen hesaplayalım. 4800. Şimdi burada hangi okulda çalışan kişi başına üretilen maske sayısı en azdır diyor. Dolayısıyla yapmamız gereken şey buradaki üretilen miktarı buradaki kişi sayısına bölmek. Hemen A okuluna bakıyorum. A okulunda 6300 maske üretilmiş oldu. O zaman 6300'ü ne yapacağım? 70'e böleceğim. Buradan ne gelecek? 90. Şöyle rengimizi değiştirelim. Şu 90 oldu. B için de aynı şeyi yapacağız. Yani 6000'i 75'e böleceğiz. 80 gelecek. C için 4800'ü 50'ye böleceğiz. 96 gelecek. D için de ne kadardı? 4500'dü. 4500'ü 60'a böleceğiz. Bu da bize neyi verecek? 75. Burada en az D okulu olduğu için cevabımız D seçeneği. Geçiyorum 16. sorumuza.
Şimdi burada bize Can'ın çözmüş olduğu soru sayılarının günlere göre dağılımı verilmiş aslında. Şimdi toplamda 720 tane sorumuz var. 720'den 520'ye düştüysek birinci gün aslında fark ne? 200. 200 soru çözmüşüz. Sonra buradaki farka bakıyorum. Buradaki fark da bana ikinci gün çözdüğümüz soru sayısını verecek. İkinci günde 170. Sonra üçüncü güne bakıyorum. Yine aradaki fark. Üçüncü gün 190 oldu. Dördüncü günde zaten 160 sorunun tamamını çözmüş. Hiç soru kalmamış. Şimdi toplamda 720 sorumuz var zaten değil mi? 720 soru 360 dereceyle gösterilmiş olacak. Yani burada çarpı 2'lik bir oranımız var. O zaman birinci güne baktığımızda acaba 200 soru kaçta gösterilecek? Çarpı 2 diye bölü 2 yapıyorum. Burası 100 oldu. Yani birinci gün 100 derece olacak. C seçeneğimizi eledik. Gene aynı mantıkla 720 soru 360 derece olduğuna göre acaba 170 soru kaç derecedir diye düşüneceğim. Yani ikinci günü arıyorum şu anda. İkinci gününde ne olduğunu söyleyebiliriz. Buradan işlemimizi yaptıktan sonra 85 derece. Dolayısıyla zaten şu seçeneklerde gitti. Cevabımız B. Geçiyorum 17. sorumuza. Burada kare şeklinde bir duvarımız var. Birbirine eş dikdörtgen şeklinde tablolar asılmış ve buradan alan bulmamız isteniyor aslında. Şimdi öncelikle bu dikdörtgenin alanını bulalım. X çarpı x artı 4. Yani dağıttığımda x kare artı 4x. Bu da aynı şekilde. Yani o zaman 2x kare artı 8x'lik bir alanımız var dikdörtgenlerden dolayı. Şu sarı olan kısmın da alanı 2x kare artı 4x artı 9 olarak verilmiş bize. İkisinin toplamı karenin alanını verecek. Hemen topluyorum. 4x kare artı 12x artı 9. Buradan 2x'e 2x, 3'e 3 diye çarpanlara ayırdığımızda 2x artı 3'ün karesini elde ediyoruz. Bu bizim karemizin alanı olduğuna göre bir kenarımız 2x artı 3 olmalı. Cevabımız A seçeneği. Hemen geçiyorum 18. sorumuza. Burada yine bir dikdörtgen şeklinde bahçemiz ve içerisinde kare şeklinde bir havuzumuz var. Burada bahçenin alanının %75'i havuzun alanıymış. Hemen havuzun alanını bulalım o zaman. 5 kök 2 çarpı 5 kök 2 hesaplayacağız. 5 kere 5 25, kök 2 ile kök 2'yi çarptım. 2 50 oldu. Şimdi %25'lik kısım 50 olduğuna göre %100'lük kısım ne olur acaba? Burası buranın ne? 2 katı. O zaman buranın da 2 katını alacağız. 200 olacak. Yani burada dikdörtgenin alanı 200. Şimdi alanı nasıl buluyoruz? Kısa ve uzun kenarın çarpımıyla. Yani 200'ün çarpanlarını düşüneceğiz. Ama bu çarpanlardan birisi 5 kök 2'den büyük olacak. Peki 5 kök 2 kök içerisinde 50 mi? Yani 7'den büyük. 7'den büyük 200'ün en küçük katını düşünelim. Ya da bölenini düşünelim daha doğrusu. 8 mi olacak? 8 ile 25'in çarpımı 200 yapar. Dolayısıyla burası 8 olduğunda burası 25 olur.
Dolayısıyla kısa kenarın alabileceği en küçük değer 8 iken uzun kenar 25 oldu. Cevabımız C seçeneği. Hemen geçelim 19. sorumuza. Torbanın içerisinde renkleri dışında aynı özelliklere sahip kırmızı, mavi, sarı, pembe renkli toplarımız var. Burada torbada toplam 60 tane top var ve 1 bölü 3'ü kırmızı. Yani 60 bölü 3'ten 20 kırmızımız var. Sonra sarı renkli top sayısı mavi renklinin 3 katıymış. Maviye x dediğimizde sarı 3x olacak. Bunların ikisinin toplamı da pembe olacak. Şöyle P ile gösterelim. Pembe de 4x olacak. Şimdi bu durumda şunların hepsinin toplamı 60 eksi 20'den ne olacak? 40. Yani 8x 40 olacak. O zaman x'imiz ne? 5. Yani 5 mavimiz varmış. 15 sarımız ve 20 de pembemiz varmış. Şimdi buna göre bakalım A seçeneğinin pembe renkli top olma olasılığı ne oldu acaba son durumda? Şimdi pembe olma olasılığı ilk durumda neydi? 20 bölü 60'tan 1 bölü 3'tü. Son durumda 10 adet pembe eklendi. Dolayısıyla 30 pembemiz var. Toplamda kaç adet top eklendi? 20. Yani bölü 80 diyeceğiz. Hemen sadeleştirdiğimizde bunları kıyaslayalım. Hangisi daha büyük? Hemen payda eşitleyerek kıyaslayabiliriz. Burayı 8'e, burayı 3 ile genişlettiğimizde burası 8 iken burası 9. Dolayısıyla artmış oldu. O yüzden cevabımız A seçeneği. Benzer şekilde diğer şıkları da eleyebilirsiniz. Hemen geçelim son sorumuza. Şimdi öncelikle tüm alanımız nedir? 2x artı 2y'nin karesi. Buradan çıkardığımız alanları bulup çıkarırsak şuradaki 64'ü bulacağız. Çünkü parçalar atıldıktan sonra verilen alan bu. Hemen parçalar ne kadar alana sahip buna bakalım. Şurası ne olacak? 3x bölü 2 çarpı y. Ama bundan açtığımız zaman 4 tane mi olacak? Çünkü bir katladım, ikisi üst üste geldi. Bir tane daha katladım, 4'ü üst üste geldi. Açtığımda 4 tane bu alandan gitti. Aynı şekilde 4 tane de şurası mı var? Yani 3y bölü 2 çarpı x çarpı 4. Şuradan da yine 4xy'miz mi var? Şimdi bu durumda hemen bakıyorum. Şöyle sadeleştirelim. 2, 6xy bu. 6xy bu. 4xy de bu. Yani 16xy'miz mi var? Hemen 16xy'yi çıkarıyorum. Bunun 64'e eşit olması gerekiyor diyorum. Hemen şurayı açalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Eksi 16xy eşittir 64. Hemen işlemimizi yapalım. 4x kare eksi 8xy artı 4y kare eşittir 64. Buradan devam edelim. 4 parantezini alalım. X kare eksi 2xy artı y kare eşittir 64. Hemen şöyle sadeleştirebilir miyiz? 16 diye. Şurası bana tanıdık geliyor. X eksi y'nin karesi eşittir 16. O zaman x eksi y buradan ne olabilir? 4. Cevabımız D seçeneği. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Böylece eğer sorularınız varsa yoruma bırakabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.